Benim hayalim değil. Zaten birazdan anlatacağım. Ee, benim e, buraya gelirken giymek için getirdiğim dört tane elbisem var şu an dolapta. Ve bir sürü ayakkabı. Fakat bir an şuna karar verdim ben. Ben Demet'in de dediği gibi işin biraz daha duygusal kısmındayım. Demet'in kafası fişek atar, benimki böyle sakin sakin melodiler dinlerler. Burada eğer kendi elbiselerimle konuşursam Tülin olarak konuşurmuşum gibi geldi bana. Stetoskopumla çıkarsam sadece tıp doktoru konuşuyormuş gibi olur gibi geldi bana. O yüzden bizi biz yapan diş hekimi arkadaşlarımı ve tıp doktoru kadın hekimleri temsilen karşınızda e, üzerimde taşımaktan gurur duyduğum kahev formam ve beyaz önlüğümle çıkmayı doğru buldum. Şimdiden teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Konuşmamın e, içeriği fark ettim ki umutla ilgili olacak. E, bir giriş, gelişme ve sonuca e, ihtiyacı vardı konuşmamın. Giriş için yakın zamanlarda okuduğum bir şey böyle seçeneklerin içerisinde bir yıldız gibi parladı. Yanlış bilgi vermemek için ara sıra kağıtlarıma bakabilirim. Ee, şimdiden onun için de affınıza ve hoşgörünüze sığınıyorum. Bu bilgi şuydu. İtalya'da Padua Üniversitesi'nde Avrupa'daki dokuz tane üniversitede, şey dokuz tane ülkede bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz elli altı yılları arasında doğmuş altı bin tane oğlan çocukla bir çalışma yapmışlar. Bunu oğlan çocuklara yapmalarının sebebinin şey olduğunu düşündüm. Murat abiyi burada tenzih ediyorum. O çünkü e, kaideleri bozan istisnalardan. Erkekler genelde çok stabiller. Kim ne derse desin. Sonucu çok değiştirmeyeceklerini düşündükleri için oğlan çocuklarıyla yaptıklarını düşünüyorum. Yapılan çalışma e, çocukların kitap okuyarak neyi değiştirebilecekleriyle ilgiliymiş. Bu çalışmaya katılan çocuklardan on yaşının, on, onuncu yaş doğum gününden itibaren izlenmeye başlamış bu çocuklar. Bu çocuklarla yapılan çalışmalarda evinde on kitaptan, e, az kitap varken bir kısmının, kalanının evinde yüz ciltten daha fazla kitabın bulunduğu kütüphaneleri varmış. Bu cümlemden şöyle anlaşılmasın, hani bir kısmının on tane varmış, kalan hepsinin yüz tane varmış falan değil. Ya, e, araştırmaya katılanların yarısından fazlasının evinde bir rafı dahi doldurmayacak kadar kitap varmış.
Ve sonuç olarak şunu bulmuşlar. Çok sayıda kitaba erişebilen çocukların yetişkinliklerinde daha fazla kazanmasını çeşitli iddialarla açıklamaya çalışan bu bilim insanları, kitaplar çocukları daha çok okumaya teşvik eder. Bu da onların okuldaki performanslarını pozitif yönde etkiliyor. Ayrıca bir evde çok sayıda kitap bulunması o çocuğun zaten ekonomik olarak avantajlı bir ailede yetiştiğinin de göstergesi sayılabilir. Büyüdüğü evde çok sayıda kitap bulunan çocukların yetişkinliklerinde daha yüksek gelir seviyelerine sahip oldukları ortaya çıkmıştır. Şimdi birkaç saniye bu söylediğim şeyi bir düşünmenizi istiyorum. Bizim çocuklarımız çok şanslıyken iki tane kitaba dahi ulaşamayan milyonlarca çocuk yaşıyor ülkemizde. İşte bu yüzden KAHEV kitap basar ve okullara kitap hediye gönderir. Ee, görüyorsunuz bu tam bir kısır döngü aslında. Kişinin içinde yaşamış olduğu ortamın ve şartların ailesinden aktarılan kalıtsal bilgiyle de etkileşerek becerilerini, potansiyelini ve kişiliğini etkilemekte olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben size şimdi İngiltere'de yapılan bir çalışmada anneleri hamilelik sırasında endişeli olan çocukların duygusal ve davranışsal problemlerinin iki kat daha fazla olduğu bulunmuştur desem hepiniz şöyle, e zaten ne olacaktı ki? Yani babası annesini döven bir çocuk, hamileliği zor geçmiş bir anne. Yani ne olacaktı ki zaten? Elbette böyle olacaktı diyeceksiniz. İşte bizim o e, berbat koşullar altında ezilmek üzere olan ve potansiyeliyle uzun vadede bizim geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine yön verecek olan bu çocukların hepsine ulaşmamız lazım aslında. Biz bu zor koşullardan kendini kurtarmış olanlara değil, kurtaramamış, kurtaramayacağına inanan çocuklara, bir başkasına, bir insana ya da kuruma ya da kuruluşa muhtaç olmadan en doğal hakkı olan kaliteli eğitime ulaşmasını sağlamak için aracı olmak zorundayız. Ee, daha önce biraz sonra bahsedeceğim bir tabiri duydunuz mu bilmiyorum. Düşük beklentiler hapishanesi diye bir tanımlama var. Korkunç bir şey bence. Türkçesi şu. Amerikalı eğitim e, sosyoloğu e, Bowen Powell bahsetmiş bundan. Diyor ki, düşük beklentiler hapishanesi kavramından şunu kastediyorum. Yaşadığı zor şartlardan dolayı bir çocuğa yönelik beklentinizi düşürürseniz, O çocuğun gelişme ve potansiyelini gerçekleştirme imkanını da köreltirsiniz. Böylece onu siz zaten kendiniz düşük beklentinizin içine hapsetmiş olursunuz. Yine birkaç saniye dursak, ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bazı mahalleler var, hani hadi gitmeyelim oraya, ay oralarda ne alınmaz. Çünkü oraların hepsi düşük beklentiler hapishanesidir. Biz bunları değiştirmek istiyoruz. Biz bunu yapabiliriz diye görüyorum ben. Bu salonun dolduğuna inanamıyorum gerçekten. Kafamı bir çevirdim, salon dolu. Ee, sakin kalmaya çalışarak devam edeceğim sözlerime. İşte görüyorsunuz, bu bir tam kısır döngü. Varsa var, yoksa yok. Para parayı getirir. Yoksulluktan adam nasıl çıkar? Kesin uyuşturucu kullan, uyuşturucu satıyor, karı kız satıyor. Neyse artık yani hani imkansız gibi geliyor ya bize. Bunu gerçekten bilimsel olarak ortaya koymuşlar zaten aslında. Yani Amerika'yı yeniden keşfe gerek yok. Üzücü olan bizden daha güçlü olanların bunu hala fark etmemiş ya da fark ettiyse de değiştirmiyor olması. Bir kısır döngü var ve birilerinin çıkıp bu döngüyü kırması gerekiyor. Herkes sorunun farkında, yani aklı başında olanlar farkında ama kim değiştirecek? Her şeyin hızlandığı, süreçlerin ıskalanıp sonuca daha çok odaklanıldığı şu son yıllarda iyileşmeye ve iyi hissetmeye bizim hepimizin ihtiyacı var. Fakat bunun için fazla zaman yok. Bizler sizin için bunu hızlandırmak istiyoruz. Bir çocuk için bir şey değiştirmek istiyorsanız bunu hızlı yapabilmenizi sağlamak istiyoruz. Mümkün olduğunca en doğru çocuğu bulmanızı sağlamak istiyoruz. Belki de bu yüzden çok seviyorsunuz KAHEV'i. Ee, belki de bu yüzden çok inanıyorsunuz, yaşayarak görüyorsunuz çünkü. Bazen e, bir çocuk için bana ulaştığında bir doktor hanım diyor ki ya maddi durumu iyi ama bir şey var, ben içime sinmiyor benim, ne yapacağımı bilmiyorum. Diyorum ki ya o kadar çok anamnez alıyoruz ki biz. Ne hissediyorsan ona güven. Olma o zaman referans. Olma. Yani gerçekten olmayacağını düşünüyorsan, başaramayacağını düşünüyorsan girme. Kimseye kefil olma. Bunun dışında doğru kaynağa, doğru yol göstericilere ihtiyacı var çocuklarımızın. Ee, şimdi şunu bir yerde okudum. Diyor ki çizgi roman çizgi roman yazarları ile ilgili bir e, makaleydi. Çizgi roman yazarları şunu fark etmişler. Karakterleri canlandırırken eğer o karakter daha önceden hayatında yalpalamayan, arızalı olmayan, ironiden anlamayan bir karakterse diyor, okuyucunun gerçeğe olan inancı zedeleniyor. Yani aslında hepimiz biliyoruz kimse mükemmel değildir. Ama herkes herkesi mükemmel zannediyor. Hani özellikle sosyal medyanın da bu Pompaladığı gibi. Gerçek değil. Yani e, bunu çocuklar da alenen bilmeseler de işte e, onlara zorluklardan geçtiğini anlatmadan birisi yol gösterdiğinde onlara inandırıcı gelmiyor. Bizler e, ebeveyn nasihati, öğretmen edasının dışına çıkıp ben de bu yollardan geçtim, korkma, yaparsın. Bak ben de kendi hikayemin kahramanı oldum, sen de olursun dediğimiz için de işte o çocuklar potansiyellerini ortaya çıkartabileceklerine gerçekten inanıyorlar. Benim çok gururla adını hep andığım Sevinç adında bir bursiyerim vardı. Ee, Sevinç, ya ben size Sevinç'in hikayesini tekrar tekrar uzun uzun anlatmak istemiyorum. Zamanı da fazla almayayım, Yeşim Hoca'yı da bekletmeyeyim ama kısaca şöyle söyleyeyim. Sevinç yoktan, yoktan çıkarak yaparsın sen ya diyerek e, bir gün hatta İngilizce öğretmeni sıfır İngilizceyle gitti okula. E, İngilizce öğretmeni sözlü yapmak istemiş. Kimse elini kaldırmayınca Sevinç elini birden diyor, elimi diyor havada buldum diyor, daha kaldırdım. Ya ben ne yapıyorum demiş. Sonra demiş ya benim, çünkü ben hep onu öyle diyordum. Sevinç, senin arkanda dokuz tane kadın hekim var, seni kim tutabilir ya diyordum. Sevinç öyle demiş kendine. Benim arkamda dokuz tane kadın hekim var ya, ben çıkmayacağım, kim çıkacak bu sözlüğe demiş. Kalkmış doksan almış. Böyle böyle potansiyellerini ortaya çıkartabileceklerine inançlarını güçlendirdiğiniz çocuklarla benim çocuğumun geleceği şekillenecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu dinleyin için. Bizim e, son e, zamanlarda en sık söylemekten hoşlandığımız mottomuz şey, tek reçetemiz eğitim. Gerçekten öyle. Trafikte, hastanede, okulda, öğretmenler değişsin istiyorsanız öğretmenlerin eğitimi, din adamları değişsin istiyorsanız din adamları, siyasetçiler, milletvekilleri, doktorlar, kime istiyor? Gözlükçünüzün değişmesini istiyorsunuz, gözlükçünüzün eğitimi. Her şeyin değişmesi için bizim tek reçetemiz eğitim. Bunu yaparken de birilerine doğru olduğunu düşündüğümüz yolu gösterirken de ne yapacağız? Onda da ben yine çok sevdiğim bir yazar var. Onun kitabı, bir kitabının arka sözünde şöyle yazıyor. Atatürk'le ilgili bir anıdan bahsetmiş. Sunay Akın'ın kitabı. Sivas Kongresi için kente gelen Mustafa Kemal Paşa'ya Sivas Sultanisi'nin ikinci katında bir oda ayrılır. Yatağın üstünde bir genç kızın çeyizinden alınan çiçekli motifli ipek bir örtü vardır. Mustafa Kemal yastıklara işlenmiş iki dizeyi okuyunca Mazhar Müfit Bey'i yanına çağırır. Mazhar Müfit Bey telaşlı ve biraz mahcup, yastıklardaki beyitlerin kendisi için yazılmadığını, asla böyle bir kasıtları olmadığını anlatmaya çalışırken Mustafa Kemal açıklamanın gereksiz olduğunu ve şiirdeki uyarının aslında herkes için olduğunu söyler. Sivas Kongresi günlerinde Mustafa Kemal'in başını koyduğu yastık kılıflarına yazılı şiirin ilk dizesi şöyledir. Dünyanın makamıyla gururlanıp incitme insanı. Son sözlerime son verirken bu konuşma için gerçek bir özet olabilecek tek metni size yüksek sesle okumak isterim. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir vaziyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehyit edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarında akan asil kanda mevcut.